iki bin yirmi iki A Y T güzel bir polinom sorusu. Gerçel katsayılı ve baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir Px polinomu veriliyor. A ve B pozitif, tamam. Ee, üç tane yönerge vermiş bize. Buna göre A artı B'nin toplamını istiyor. Şimdi Px polinomumuzu biz yazmaya çalışalım. Px polinomu ikinci dereceden ve baş katsayısı bir ise x kare artı mx artı n diye yazabiliriz değil mi bunu? Baş katsayısı bir ve ikinci dereceden, tamam. Başka neyi biliyoruz? Px eksi a, yani Px polinomumuz neydi? X kare artı mx artı n eksi a. Bundan a çıkarıyoruz. Bu polinom ne? X kare artı mx artı n px. Bundan a ile dördü çıkarıyoruz. Eksi a eksi dört. Dikkat ettiyseniz bu polinomun kökleri ne? Eksi b ile b. Yani kökler toplamı sıfır gelmeli. Kö-, kökler toplamı ne? Eksi m bölü birden eksi m bölü birden sıfır olmalı. Yani m buradan sıfır geliyor. He, m demek ki x ifademiz yokmuş polinomda. Tamam, çok güzel. Başka biz neyi biliyoruz? Şuraya odaklanmanızı istiyorum. Bu polinomun yalnız bir kökü var demek. Ne demek? X kare eksi pardon artı n eksi a'nın yalnız bir kökü var demek. Aslında buranın sıfır olduğunu gösterir. Başka bir ihtimalde zaten buranın yalnız bir kökü gelmez. Ya hiç kökü olmaz ya da iki tane kökü olur. Demek ki n eksi a dediğimiz sıfır, yani n buradan a'ya eşit. He, burada n gördüğümüz yere a yazabiliriz. Demek ki px polinomumuz kısaca x kare artı a imiş. Bakın buradaki n yerine de a yazarsak, şuraya a yazdığımızı düşünün. A ile eksi a birbirini götürür. Şu polinomda ne geldi? Bakın x kare eksi dört geldi. Bunların kökleri x bir ikidir, x iki eksi ikidir. He, bunun kökleri eksi b ve b. Yani b ya ikidir ya eksi ikidir. Ama başta bize pozitif dedi. O zaman eksi iki değil, b buradan kesinlikle iki geliyor. P B'nin yani P ikinin de dokuz olduğunu söylemiş. iki yerine yazalım. iki yerine yazarsak ikinin karesi dört artı a dokuz ise a'nın buradan beş geldiğini görürüz. iki ile beş toplarsak cevap yedi gelir. Bence çok güzel bir soruydu.